Ekonominin üç yıllık yol haritasını sunan Orta Vadeli Program, O V P açıklandı. iki bin yirmi dört iki bin yirmi altı dönemine ilişkin enflasyon, istihdam, büyüme gibi temel makroekonomik hedeflerini açıklayan hükümet, büyüme beklentisini bir önceki O V P dönemine göre düşürürken enflasyon tahminini yükseltti. O V P'de Türkiye'nin önümüzdeki üç yıl için temel makroekonomik gösterge tahminleri şu şekilde sıralanıyor. O V P'de iki bin yirmi dört büyüme tahmini yüzde dört, iki bin yirmi beş için yüzde dört nokta beş ve iki bin yirmi altı için yüzde beş, iki bin yirmi üç için büyüme tahmini ise yüzde dört nokta dörte çekildi. Büyümede tahminlerin yüzde beşten düşük olmasının nedeni altı Şubat depremlerine bağlandı. iki bin yirmi dört için enflasyon tahmini yüzde otuz üç, iki bin yirmi beş için yüzde on beş nokta iki, iki bin yirmi altı için ise yüzde sekiz nokta beş oldu. iki bin yirmi üç enflasyon tahmini yüzde altmış beş. İşsizlik oranının iki bin yirmi dörtte yüzde on nokta üç ve iki bin yirmi beşte yüzde dokuz, dokuz A, iki bin yirmi altıda yüzde dokuz nokta üç E gerilemesi bekleniyor. Yıllık ortalama dokuz yüz dokuz bin ve toplamda iki virgül yedi milyon kişilik artış amaçlanıyor. Kişi başına gelirin iki bin yirmi dörtte on iki bin sekiz yüz yetmiş beş, iki bin yirmi beşte on üç bin yedi yüz on yedi, iki bin yirmi altıda on dört bin sekiz yüz elli beş dolar olması bekleniyor. Dönem sonunda cari işlemler açığının milli gelire oranının dönem sonunda yüzde dörtten yüzde ikiye gerilemesi bekleniyor. Cari açık iki bin yirmi dörtte iki nokta altı trilyon lira, iki bin yirmi beşte bir nokta sekiz trilyon lira, iki bin yirmi altıda bir nokta sekiz trilyon lira olacak. Bunlara ek olarak O V P'de dolar, Türk lirası için iki bin yirmi dört tahmini otuz altı nokta sekiz, iki bin yirmi beş tahmini kırk üç nokta dokuz, iki bin yirmi altı için kırk yedi nokta sekiz olarak açıklandı.